Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Reza. Bu videoda sizinle birlikte Figma'da Frequently Asked Question nasıl yapılıyor beraber bakacağız. Bu videonun sonunda ekranda gördüğünüz gibi sık sorulan sorular kısmını yapmayı öğreneceğiz. Ve onu işlerimizde artık kullanabiliyoruz ondan sonra, öğrendikten sonra. E, bu örneği ben Netflix web sitesinden alıyorum ve şunu da belirtmek isterim. Ben kendim de bunu yapmayı bir arkadaşım Berkant'tan öğrendim ve bu videoyu da sizinle paylaşıyorum. Belki sizin işinize de yarar, faydalı olur diye. Kendisine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, bu videoda daha verimli olabilmesi için ben daha önceden hazırlamış olduğum tasarımlar üzerinden devam edeceğim. Yani e, bu tasarımları ben hazırlamışımdır. Burada var sık sorulan sorular ve bunların üzerinden devam edeceğim. Tamam. Şimdi hemen mevzuya girelim. Peki burada benim sorular ve cevaplarım vardır. Yani sık sorulan sorular, frequently asked question'lerim var ve altında cevapları yazıyor. Ben bunların her birisinin üzerinde tıkladığımda cevap açılsın istiyorum. Aslında bunların her birisi bir tane drop down menu gibi düşünebiliriz. Yani geçen videoda öğrendik drop down menu nasıl yapılıyor ama fark bu. Ee, birkaç tane drop down menu var. Ee, üst üste, alt alta böyle dizilmişler. Her birisine tıkladığımda diğer açık olan bir soru varsa kapanacaktır ve benim cevap e, gözüktüğünde, açıldığında yani o iki tane sorunun arasındaki olan mesafe de ona göre değişecektir. Ama bunları her birisini drop down menu alt alta kopya, kopyala yapıştır yaparsam her birine tıkladığımda cevap açıldığında bir alttaki sorunun üzerine açılacaktır. Umarım anlatabilmiştim midir? Ee, peki öyle olması, olmaması için e, biz bu yöntemimiz var. Bunu devam edeceğiz. Bunu takip edeceğiz. Her şeyden önce yine aynı şeyde başladığımız gibi, e, drop down menuda başladığımız gibi seçip ve grup yapacağız biz. Sorular ve cevaplar ayrı ayrı. Kontrol C'ye basıyorum ve bunların her birisi farklı bir grup oluyor. Dikkat edin, eksik bir şey seçmeyin. Kontrol amaçlı mesela şunu örnek, tamam, bir grup grup olmuştur, gruptur, gruptur, tamam, şuna da bakayım. Evet. Bunları seçtim. Tekrar iki iki soru ve cevapları Shift A'ya tıklayarak auto layout yapıyorum. Aradaki boşluk üç piksel istiyorum. Zaten sol üst köşeyi seçmiştir. Ben de onu istiyorum. Otomatik. Yine hepsini aynı şekilde, zaten yan yana değil. Şöyle olması lazım. Peki. Tıkladım. Hepsine bir tane auto layout yaptım mı? Tamam. Şimdi ne yapmam lazım? Clip Content'e tıklayacağım ve cevapları gizleyeceğim.
Clip Content'e tıklamayı da unutmayın. Ben hep unutuyorum. Hatta anlatırken bile unuttum. Clip Content ve şu şekilde sorularımız hazırdır. Sonradan ne yapacağım? Tekrar hepsini seçiyorum. Shift A tıklayarak hepsini tekrardan bir auto layout yaptım. Aradaki boşluğu ben ya böyle ister manuel olarak ya da buradan on yazıyorum ve ayarlıyorum. Yine üst köşe olsun istiyorum. Peki sorularda böyle değil, bu şekil istiyorum yani. Sizin tasarımınıza bağlı, belki bu şekil isterseniz, benim tercihim bu. Tamam. Şimdi kaç tane sorum var? altı tane sorum var. Bunları altı tane soruyu, yani bu bir tane şeyim benim ana sorularım. Kopyala yapıştır yapacağım. altı tane toplamda, yani yedi tane benim e, frame e, yüz otuzdan olacak yani yüz otuz yediye kadar gidecek. yüz otuz sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru mu? yüz otuz altı oldu. yedi de olmadı, sekiz de olmadı. Peki. Şimdi bu benim sorular. Herhangi birisine tıkladığım zaman cevabı görmek istiyorum. Peki nasıl yapacağım? Şuraya geliyorum tek tek. Frame yüz otuz bir. Açıyorum. İçindeki yüz yirmi dördü seçiyorum. Clip content etmiştik ya. Şunu sorunun sonuna kadar, yani cevabın sonuna kadar uza-, uzatıyorum. Tamam. Bak otomatikmen de benim frame yüz otuz birim değişiyor. Peki ikinci soruda da yine aynı. Bu kaçıncı frame benim? yüz yirmi beş. Yine frame'in kendisini tutup bu şekil. Biraz yaklaştıralım hatta güzelce görelim. Burada dördüncü sorum, beşinci ve en son sorumu da bu şekilde görmek istiyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi hepsi hazır. Peki. Bunları tekrar hepsini seçiyorum. Create Component'e tıklayarak Create Component Set seçiyorum. Bir varyant oluşturdum ben aslında burada. Şimdi diyorum ki prototype'a gelip tarif edeceğim. Yani işimiz aslında bitmiştir. Sadece prototype'ımız kaldı. Bu kadar basit, bu kadar kolay yani. Şimdi ilk soruya tıkladığım zaman, yani bunu da nasıl seçtim? Kontrole basarak seçiyorum bunu, biliyorsunuzdur zaten.
Diyorum ki ilk soruya tıkladığımda şu şekilde benim e, cevabım görünsün istiyorum. On click change olsun, smart animate olsun, üç yüz. Zamanı biraz daha yüz elli olsun istiyorum. Şuna tıkladığımda bu açılsın. Yine aynı özellikler. Buna tıkladığımda üçüncü soru. Dördüncü soruya tıkladığımda dördüncü soru açılsın. Bu şekilde. Beşinci ve altıncı soruyu da seçiyoruz. Tamam mı? Şimdi buraya tıkladığımızda cevaplar bu şekilde görünecektir. Peki geri açıldığında nasıl olacaktır? Yani şimdi bura açıldı. Tıklayacağım, kapanmak istiyorum. Kapa, kapasın istiyorum. Nasıl olacaktır? Buraya girmeden önce şunu da şimdi değiştirmemiz lazım. Yani diyelim ki açıldığı zaman böyle olsun. Hepsini de değiştirelim tek tek. Açıldığı zaman unutmayalım bu detayları. Tamam. Şimdi buraya ben tıkladım. İlk soru açıldı. Geri kapanması için ne yapacağım? Yine tekrar buraya bir prototype tarif edeceğim. Şuradan bir önceki sayfama geri gelsin diyorum. Şuradan buraya geri gelsin istiyorum. Bundan yine aynı şekilde. Hatta ben e, bunu seçmesi yerine bir kontrol Z'yi geri alayım. Neden ki tek onu seçiyorum burada? Hepsini. Yani buraya tıkladığı zaman geri gelsin. Yani sadece bu işaretin üstüne değil, belki birisi yazarın üzerine basmak ister. Belki birisi sağ köşeye. Yani işe yaramaz gibi geldi bana sadece. Yani burada hepsini seçtik ama e, diğer tasarımlarda, diğer e, seçeneklerde ben sadece şu işareti seçiyordum. İşe yaramaz gibi geldi bir an düşündüm. Tekrardan değiştirdik gördüğümüz şekilde. Bunu seçiyorum. Diyorum ki tıkladığında buraya. Dur, hatta yanlış seçtiğimi tahmin ediyorum. Tekrar bir daha bakayım. Tamam. Bunun üzerinde Şunun üzerinde ve en sonda. Peki. Şimdi başka bir soru. Birinci soruya tıkladık. Bu sayfa açıldı. Buraya tıkladık. Bir önceki sayfaya geri geldi. Tamam mı? Peki yani her zaman böyle işlemeyecektir. Yani bu soruyu açıp kapatıp tekrardan bu soruyu seç, seçilmeyecektir. Belki mesela bir e, kullanıcı ilk soruyu açar. Bu sayfaya geldiğimiz zaman şu son soruyu da görmek ister. Nasıl olacaktır? O zaman bunları da prototype tarif etmemiz lazım. Yani hepsine tek tek prototype tarif edeceğiz. Tamam mı? Tekrardan diyorum ki ikinci sayfada, yani buraya geldiği zaman birinci soruya basarsa sen şuraya aktar onu. Birinci soruya basarsa şuraya aktar. Buraya aktarılsın. Bu da buraya aktarılsın. Hepsini doğru seçtik değil mi? Tamam. Peki. İkinci soruya bastığında dedik ki şu ikinci soru olduğu için zaten ana soruya aktar. Burada ne yapacak? Bir öncekine. Şurada ikinci sayfaya aynısı ve burada da aynısı. Yani böyle hizayla gidiyorum ki kafalar karışmasın. Peki ikinci soruyu da bulduk. Burada da tarif edelim. İkinci soruya tıkladığında bu sayfaya gelsin. Üçüncü soruya gidelim. Üçüncü soruya burada tıkladığında bu sayfaya atlasın isterim. Aynısı diğerde de. Peki burada üçüncü soruya tıkladığında ana sorulara geri dönsün. Üçüncü soruya buraya gelsin. Üçüncü soruya tıkladığında yine buraya. Ve bu da buraya. Peki dördüncü soruya tıkladığımızda isterim ki buraya gelsin. Peki burada yine aynı. Tamam. Az kaldı, biraz daha dayanın. Beşinci soruya tıkladığımızda da beşinci soruya aktarsın. Beşinci soruya aktarsın. Beşinci soruya. Beşinci soruya. Beşinci soruya tıkladığında ana sorulara ve şurada da aynı. Ve son. Son. Bitti neredeyse. Yine aynı işlem devam ediyor.
Tamam. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi bir güzel tasarım hazırladık. Hemen hızlıca bir gözden geçirelim. Hepsi seçili mi? Seçilidir. Yani bir yanlışlık olursa da geri dönüp düzeltebiliriz. Tamam. Şimdi bir tane frame. Burada neyi seçiyorum? Yine iPhone on dört gelsin buraya. Background'ın rengini değiştiriyorum. Daha önceden hazırladığım bir renk var. Onu seçtim. Şimdi bunu dur buraya da şey seçeyim de flow ekleyeyim aslında. Ana soruları kopyalayıp buraya atıyorum ya da kontrol C, kontrol V'ye de basarak bu işi yapabilirsiniz. Flow'ya tıklıyorum. Bekleyin. Şu açılması lazım. Tamam. Flow'ya tıkladım. Açıldı sayfam. Şimdi bakalım doğru tasarlamış mıyız? Tıklıyorum. Soru açıldı. Şuraya. Evet, o soru kapanıyor, bu açılıyor. Evet, herhangi bir hata görünmüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde biz e, Frequently Asked Question kısmını, sık sorulan sorular kısmını tasarladık ve onu bitirdik. Umarım ki bu videoda işinize yarar. E, videonu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. İlginiz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.